Aileler mutlaka birbirlerine benzemeli. İmam eş seçimi konusunda hem kızları hem de erkek çocukları için seçecekleri aileler konusunda oldukça titiz davranmaktaydı. İmam bu konuda şöyle buyururdu: Aileler mutlaka birbirlerine benzemeli, eşit olmalı. Mümin ve sözünün eri kişiler olmalılar. Elbette son karar yine sizindir. İmam herkes için, özellikle de çocukları için, eş seçiminde her daim özgür olmaları gerektiğine vurgu yapardı.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin.
Hatta kızları evleneceği zaman şöyle buyurmuştu: Ben filan kişiyi size uygun gördüm.
İyi seyirler.
Fakat burada asıl nazar sahibi olan sizlersiniz ve son karar yine siz evlatlarımındır. Eğer imamın kızları bu teklifi değerlendirdikten sonra meseleye sıcak bakmadılarsa, o konu orada kapanmış olurdu. Üzerine gidilmezdi. İyi olan haberleri hepimizle paylaşırdı. İran-Irak Savaşı başladığı günden beri merhum imamın kulağına birçok kötü ve hüzün veren hadise gelmişti. Pek çok dertlendirici mevzunun bizatihi içinde bulunmuştu. Fakat bunların hiçbirisini bizlere anlatmazdı. Bazen kulağıma gelen haberleri imama aktarmak için odasına giderdim. Lakin mutlaka o, benden önce meselelerden haberdar olmuş ve bu yüzden yüzünü asmış olurdu. Sorardım, ne oldu diye. Şöyle derdi, ne gereği var sormana, ben sana bir konu hakkında bilgi vereceğim ve sen de bundan rahatsız olup üzüleceksin. Bu bizlerin de üzülmesine engel olmak amaçlı takındığı nazik ve ince düşünceli bir tavırdı. Ama sevindirici bir haber ulaştığında daha henüz kapıdan girmeden gelin, toplanın, size çok güzel bir haberim var derdi. İmam iyi olan haberleri hepimizle paylaşırdı ama kötü olan ne varsa kendisinde saklardı. Kendi üzülürdü, bizleri üzmek istemezdi. Kum'a git ve ders al. 1986 senesiydi. Mesih, Kum şehrinde ders alıyordu ve o sırada İmam Hümeyni'nin Tahran'da hastaneye kaldırıldığını duyunca hemen hastaneye geldi. Odasına girip onun yanına oturduğunda İmam ona, "Neredeydin?" diye sordu. O da, "Kum'da, havzada ders okuyorum ve sizin durumunuzun ciddi olduğunu işitince hemen geldim" diye yanıt verdi. İmam bunun üzerine ona, "Peki öyleyse, beni gördün, şimdi kalk ve doğruca Kum'a git, derslerini öğren" dedi.
Öğrendiğiniz ilmi kalbinize göndermeye özen gösterin. İmamın bizlere şöyle bir nasihati vardı. Eğer bir ilim öğreniyorsanız, onu akli olarak kabullendikten sonra kalbinize gönderin. O ilim kalbe ulaştıktan sonra daha verimli ve yapıcı olacaktır. İşte o ilim size hareket ve cesaret verir. İlmi yalnızca öğrenir de onu kalbinize göndermezseniz işte o zaman kazandığınız tüm ilmi sandıklar içerisinde kilitli bırakmış olursunuz. Aynı kapalı bir kütüphane gibi kitapları toplarsınız ve her şey gizli kalır. Kibirlenmeyin. İmam bizi her zaman uyarırdı. Ahlak ve davranışlarınıza her zaman dikkat edin. Kendinizi övmeyin ve asla kibirlenmeyin. En önemli ikaz. Her şeyden evvel imamın ev halkına yaptığı en önemli ikaz her daim şu olmuştur. Vacip olan şeyleri asla aksatmayın ve harama da hiçbir zaman yanaşmayın. Buraya kadar geldiğin için teşekkür ederim. Annem bir zaman bana şöyle demişti. Bir gün imama şöyle dedim. Nereye gittiyseniz sizinle geldim. Başınıza ne geldiyse arkanızda durdum ama ben de sizden bunun karşılığında bir şey istiyorum. Eğer cennete girerseniz beni de kendinizle beraber oraya götürün. İmam her zaman bu konularda oldukça ciddi olmuştur ve benim bu sözlerimi şöyle yanıtladı. Hayır, ama orada herkes kendi başına ve yaptığı amelleriyle kalacak. Artık orada da olmaz. Gençliğin önemi. 1989 senesi Şaban ayının ilk günlerinde İmam Hümeyni'nin huzuruna çıkmıştım. Ellerinde Mefatihül Cinan kitabı vardı ve Şaban ayına mahsus olan duaları okumaya hazırlanıyorlardı. Elini öpüp yanından ayrılmak niyetiyle yanlarına yaklaştığımda bana şöyle buyurdular. Hangi işi yapmak istiyorsan gençliğinde yap. Yaşlandığında ancak yatar ve sızlanıp durursun. Riya olmasın. Merhum imam her zaman şöyle derdi. Müstahap amelleri gözlerden ırak ve sakin, sessiz yerlerde yapmaya çalışın. Çünkü Allah korusun amellerinize riya bulaşabilir. Ahd duası insanın kaderini doğrudan etkiler.
İmam Hümeyni'nin o mübarek ömrünün son günlerinde bana verdiği öğütlerden bir tanesi de Mefatihül Cinan kitabının sonlarında yer alan ah duasını okumamdı. Şöyle tavsiyede bulunmuştu bana: Sabahları bu duayı hep okumaya çalış. Çünkü ah duası insanın kaderini doğrudan etkiler. Bunun dışında her zaman bize verdiği genel öğüt ise vacip olan amelleri yerine getirmemiz ve haram olan eylemlerden kaçınmamız olmuştur. Öyle gülmeyin. İmam, Allah ondan razı olsun, bizi birçok kez mekruh olan şeylerden alıkoymuştur. Örneğin bazen yüksek sesle güldüğümüzde, öyle gülmeyin, yüksek sesle gülmek mekruhtur der. Bizi bu davranışlardan uzaklaştırırdı. Gıybet etmenin ne kadar günah olduğunu biliyor musun? Merhum imam bir gün ev halkına şöyle seslendi. Madem hepimiz bir aradayız, öyleyse sizlere bir şey anlatmak istiyorum. Ardından şöyle dedi. Gıybet etmenin ne kadar günah olduğunu biliyor musunuz? Hep bir ağızdan evet dedik. Ve imam da sözlerine devam etti. Peki isteyerek adam öldürmek ne kadar günah bilir misiniz? Biz de hep beraber evet dedik. İmam, gıybet daha da günah dedi ve devam etti. Gayrimeşru işler yapmak ve zina etmek ne kadar günah bilir misiniz? Biz evet deyince o da şöyle buyurdu. Gıybet daha da günah. Bu gıybettir. Bir keresinde evin hanımı şöyle dedi. Bir akşam namazından sonra imamla odada oturuyorduk. Evde bize yardımcı olan Fatma Hanım çay getirdi ve önümüze koydu. Evin diğer iki yardımcısı da odanın bir diğer köşesinde başka bir işle meşgullerdi. İmama şöyle dedim. Bu Fatma Hanım da maşallah çok hamarat ve iyi bir insan. İmam bunun üzerine gıybet etmeyin dedi. Şaşırdım ve ay efendi, ben gıybet etmedim ki, yalnızca onun iyi birisi olduğunu söyledim deyince İmam şöyle karşılık verdi. Siz bu iyi birisidir dediğiniz zaman bu söz onun, yani odada bulunan diğer yardımcıyı kastederek kulağına gidecek ve bir yanlış anlamaya sebep olacak. Sizin onun kötü olduğunu ima ettiğinizi düşünecek. İşte bu da gıybettir. Kimse gıybet etmeye cesaret edemezdi. Hiç aklıma gelmez birisinin ev içerisinde ya da imamın yanında şaka da olsa gıybet etmesi. Kimse gıybet etmeye cesaret edemezdi. Çünkü imam bu durumun olma ihtimalinden dahi rahatsız olurdu. Bizleri de her zaman gıybete meyletmememiz için uyarmıştır.
Onu utandırmamalısınız. Bir gün imamın evinin çalışanlarından birisinin yaptığı uygunsuz ve yanlış bir iş yüzünden hapse atıldığını duydum. Derken kız kardeşim o hizmetlinin akıbeti hakkında bana soru sordu. Tam olayların ne şekilde cereyan ettiğini ona anlatacaktım ki imam bana dönerek "Gıybet etme" diye buyurdular. Bunun üzerine ben de onun yaptığı şeyin ortada olduğunu ve zaten şimdi de hapis yattığını söyledim. İmam şöyle buyurdu. Hayır, o yanlış bir iş yaptı. Tamam, bu doğru ve diğerlerinin görevi de onu hapse atmaktı. Fakat siz o adam hakkında konuşarak onu daha fazla utandırıp mahcup etmemelisiniz. Şaka bile olsa yalan söylemeyin. Merhum imam bizi her zaman günaha bulaşmamamız konusunda tembihlerdi. Özellikle biz kadınlara kendi etrafımızda toplandığımız zaman dedikodudan kesinlikle uzak durmamızı ve konuşacaksak o halka içerisinde olanlar hakkında konuşmamızı her defasında tembihlerdi. İmam bize defalarca şöyle demiştir: Şaka dahi olsa yalan söylemeyin. Dedikodu yapılan yerlerde bulunmayın. Merhum imam ömrünün son günlerinde, yani hastaneye yatmadan önce bizlere gıybet hakkında nasihatte bulundu. Bizlere dedikodu yapmayın veya gıybet etmeyin demedi. Çünkü bize gıybet etmememiz gerektiğini öğretmişti. Şöyle dediler: Dikkat edin, hatta dedikodu yapılan yerlerde dahi bulunmayın dedi. İmam gıybet ve alay etme konusunda çok hassastı ve bunu her zaman dile getirirdi. O gün ettiği bir diğer nasihat de namazı vakti girer girmez kılmamız konusunda olmuştu. Gıybet etme. Bir gün Cemeran'a, imamın evine onu görmeye gitmiştim. Ayetullah Şeriat Medari hakkında ona soru yönelttiğimde bana konuşma hakkı tanımadı ve gıybet etme dedi. Bu konuda gerçekten çok hassastı. Oyun vaktinde oyun, ders vaktinde ders. İmam bize her zaman şöyle derdi: İstirahat ve oyun vaktinde ders çalışmayın. Ders vaktinde de oyun oynamayın. Bunların her biri kendi yerindedir. Ayrıca şunu da söylerdi: Kendimi bildim bileli, hatta çok daha küçük yaşlarımdan beri bu ikisinin vakitlerinin yerini asla değiştirmedim. Ve unutmayın ki bunlar birbirlerinin gereksinimleridir.
Eğlenmene bak. İmam, benim tatil günlerinde de ders çalıştığımı gördüğünde yanıma yaklaşıp şöyle dedi. Böyle hiçbir yere varamazsın. Çünkü tatil vaktinde istirahat edip eğlenmelisin. Gün geldi, imam bunu benim oğlum için de defalarca söyledi. Ben bir saatlik tatilimden ders için asla vazgeçmedim ve bir saatlik dersimi de tatile feda etmedim. O, bu iki vakti kendine ait zamanlarında değerlendirmesini çok iyi biliyordu. Oğluma da bunu aşılıyordu ve eğlenmene bak.
El Mustafa Kur'an TV'yi izlemeye devam edin. İyi seyirler.
Eğer bunu yapmazsan tahsil hayatın boyunca başarısız olursun diyordu. Git, ahunt ol. Bir gün imamın odasına girdiğimde torunum Mesih karşısında oturuyordu. Selam verdim. İmam da selamımı alıp oturmamı işaret etti. Fazla geçmeden Mesih'e döndü ve şöyle söyledi. Eğer öteki dünyada saadetli bir hayat istiyorsan git ahunt ol. İşte bu şekilde hiçbir şeyden korkmadan, hakka amel ederek haksızlık karşısında durup hakkı savunabilirsin. Hatta bu sana korkutucu ve zor gelse bile böyledir. Böyle olacaktır. Ahunt ol.